Ya şimdi bu kadın şarkı söylediği zaman bütün kodlarıma işliyor yani o renk. Diyor ki tamam işte aradığını buldun arkadaş böyle. Çünkü seste yaşanmışlık var. Size garip bir his söyleyeyim size. Ağzıma ne tadı geliyor biliyor musun Özgün? Çikolata abi. Hem de ne var biliyor musun? Şey çikolatası vardır ya. Çok bu değil. Neydi lan o çikolatanın adı? Ah, evet ya bu işte. Ama bunun eski versiyonu. Çokomilk işte. İlk diyen kim abi o Çokomilk'i? Umut Çakmak.
Umut Çakmak.
Umut Çakmak kim peki Umut Çakmak? Umut Çakmak bizim Humayun Şecer analizini gönderen efsane. Özgün.
Evet hocam.
<laughs> Baturay.
Baturay.
Bu hafta bir kutu Çokomilk alacağım ve Mavi Bahçe'de dağıtacağım arkadaş. Hangi gün ve hangi saat duyuracağımı, gideceğimi de bildireceğim. Gelin Çokomilk yiyelim. Bu! Bu! Messi.